altı Nisan iki bin yirmi beşteki yirmi birinci Olağanüstü Kurultay'ın iptali istemiyle açılan dava reddedildi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Arkadaşlar, herhalde bu soruyu siz göreviniz gereği onlarca kez sordunuz. Onlarca kez verdiğim cevabın bugün beni mahcup etmemesinden büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu dava sonuç odaklı bir dava değildir. Süreç odaklı bir davadır. Sonuç alınması mümkün değildir. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'ni tartıştırmak, Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir tartışma varmış görüntüsünü vermektir. Davayı açan kişi partiden atılmış birisidir zaten. Davaya taraf olamaz. Taraf olabilecek kişilere de dilekçeler verdirttiler. Mahkeme esastan kararını verdi ve davanın konusuz olduğunu söyledi. Ben bunu aylardır söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart seçimlerinde Türkiye'nin kırk yedi yıl sonra yeniden birinci partisi olmasıyla, belediyelerde yüzde altmış beşlik bir nüfusun yaşadığı belediyeleri kazanmasıyla, büyük bir zafer elde etmesiyle ve o günden bugüne Cumhuriyet Halk Partisi tüm anketlerde açık ara birinci parti olmasıyla birlikte Cumhuriyet Halk Partisi'ni normal siyasi yollarla yenemeyeceğiz. Nasıl yenebiliriz? Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir iç karışıklık çıkaralım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ikilik yaratmaya çalışalım dediler. Buna alet edebilecekleri bir takım aparatları buldular. Bizi hasta etmeye çalıştılar. Hastalık yapmak için mikrop lazım. Mikrop arayıp mikrop buldular. Bünyeye onu sokmaya çalıştılar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü bünyesi birlik ve beraberlik içinde ne hastalandı, ne güç kaybetti, ne de bu mikropları kabul etti ve artık bu iş bugün tamamen ortadan kalktı. Böyle olacağını biliyorduk ama C H P'yi tartıştırmak istediler ve bugüne kadar geldiler. Bundan sonra artık bu tartışmalar da geride kalmıştır. Burada iki büyük teşekküre ihtiyaç var. O da şudur. Bu süreçte, bu davalar olduğunda, İstanbul'a kayyım atandığında, bir takım olumsuz senaryolar konuşulduğunda Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul il delegeleri harekete geçtiler ve kimse karşı tarafa prim vermeden hep beraber kongre istediler, yaptılar ve il başkanımızı ve yönetimini yeniden seçtiler. Bu sefer hep birlikte. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay delegeleri yarışmalı bir kurultayda, hatta ikinci turda sonuç alınabilmişken o günün kurultay delegeleri, bunlar umdular ki bizi birbirimize düşürecekler. Harekete geçtiler. Ben burada rakamları kendi ağzımla söyledim. bin kırk kişi noterlere koşup bir buçuk gün içinde kurultayı yeniden istediler. O bin kırk kişinin içinde İstanbul delegeleri olmadığı için ve doğal delegelerimiz olmadığı için bin kırk kişi. Neredeyse imza vermesi gereken herkes Koştular ve kurultayı yenilediler. Bugün mahkemede diyor ki zaten bu iddialar konusuz kaldı diyor. Kurultay irade yeniden oluştu ve o delegeler bizim irademiz budur dedi. Bu birlik ve bütünlüğü gösteren herkese, sarayın planlarının, AK Parti'nin yargı kolları başkanının planlarının, talimatlarının aksine ne İstanbul'da kayyıma ne burada bir başka olasılığa ihtimal vermeyip birlik ve beraberlik halinde davranan, Atatürk'ün emanetine hep birlikte sahip çıkan başta delegelerimiz, üyelerimiz, seçmenlerimiz, tüm sevenlerimiz ve tüm demokratlara teşekkür etmek lazım. Burada Türkiye'nin bütün muhalefet partilerinin liderleri gelip dayanışma gösterdiler. Bu salonda birlikte basın toplantıları yaptık. Nezaket ziyaretleri yaptılar. Yani bir yanda sandığa leke sürmeye çalışan ve sandığı ortadan kaldırmaya çalışan demokrasiyi hedef almış iktidar anlayışı, bir tarafta ona karşı mücadele veren bütün demokratlar. Ne mutluyuz ki demokratlar bizim tarafımızda, biz demokrasi tarafındayız. Otokrasinin ve otokratın tarafında olanlar kaybetmiştir. Demokrasinin tarafında olanlar kazanmıştır. Yapılacak ilk seçimde de demokrasi kazanacak, otokrasi kaybedecektir. Teşekkür ederim.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bazı açıklamaları oldu. Bunların düşünce yapısı hala Yassıada. Neymiş, iktidara gelirlerse AK Partilileri yargılayacaklarmış. Bu faşizan zihniyetten hala kurtulamadılar. Hem milletin paralarından kule yapacaksın hem de tehditler savunacaksın. Yok böyle yirmi beş kuruşa simit dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Önce şunu söyleyeyim. Sayın Erdoğan uçaktayken, uçarken iyice uçuyor. yirmi beş kuruşa simit vardı. Kendinde iktidara geldiği gün simit Ankara'da yirmi kuruş, İstanbul'da yirmi beş kuruştu. yirmi beş kuruşa simit vardı, şimdi simit yirmi lira. Bunu yapan Erdoğan'ın kendisi. Yani ben çok uzun düşünsem, taşınsam Erdoğan için en fena hatırlatma ne olur desem herhalde yirmi beş kuruşa simit kalmadı. Yok öyle yirmi beş kuruşa. Vatandaşa sen bunu diyorsun zaten. Yok öyle yirmi beş kuruşa simit. O benden önceki hükümet zamanındaydı. Şimdi simit yirmi lira oldu. Erdoğan e, Ömer Çelik'in de, Ömer Çelik'in kulak zarı biliyorsunuz hasta, çok üzgünüm kendisi için, seçici geçirgen bir kulak zarı var. İşine geleni iyi duruyor, işine gelmeyeni duymuyor. Ben dört aydır söylüyorum bunu. Bu mikrofonların, bu kameraman arkadaşların, buradaki değerli muhabir arkadaşımın hepsi şahittir ki ben dört aydır iddianameyi bekliyoruz. Yargılanmak değil, yargılamak için. İddianamenin bizi haklı çıkaracağını söylüyorduk. İddianame bomboş bir iddianame çıktı, kanıt yok. Bunun üzerine de dedik ki biz İ B B iddianamesinde bekliyoruz. O iddianameyle biz yargılanmayacağız, biz yargılayacağız. Buradan Yassıada Massıada, Sayın Erdoğan da bugün demiş ki Yassıada yaptık falan. Onun altında imzam var benim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanlığı, Grup Başkan Vekili olarak Plan Bütçe Komisyonu'na özel kanun geldi ve biz gittik orada o kanuna bütün partiler hep birlikte katkı verdik. Ben katıldım görüşmelere. O kanunu biz destekledik ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bin dokuz yüz altmış darbesinde yaşanan mağduriyetlere karşı çıkardığı o kanunun altında imzamız var, oyumuz var, sözümüz var bizim ya. Tutmuş halen daha Yassıada Massıada. Bir de şöyle düşünün, birazcık utanma olsa, birazcık utanma olsa. Efendim iktidara geldiklerinde bizi yargılayacaklarmış. İşte faşizan zihniyet. E iktidara geldiniz bizi yargılıyorsunuz. İşte faşizan zihniyet. Bu parti daha birkaç saat önce elinizden kurtuldu. Bu partinin yaptığı kongreyi iptal etmekten medet uman zihniyetsiniz siz. İstanbul il binamıza dava açtınız. İl kongremize dava açtınız. İl başkanımıza dava açtınız. İşte faşizan zihniyet. İstanbul'un üç kez üst üste seçtiği ve her seçimde birincide hazımsızlıkla mazbatayı iptal ettirdiniz. Büyük bir farkla sekiz yüz altı bin farkla seçti İstanbul'u. Beş yıl yapmadığınız zulüm kalmadı, bir milyon yüz yüz binin üstünde farkla seçti İstanbul'u. Hazmedemediniz. Cumhurbaşkanı adayımızı Silivri'ye koydunuz. Onu yargılıyorsunuz. Bir de diyor ki faşizan zihniyet. Biz geldiğimizde suç işleyen varsa özgür, adil yargı karşısında hesap verir. O benim işim değil. Ben seni siyaseten yargılıyorum bu iftiraların ortaya çıktı diye. Bana Yassıada'dan rahmetli Menderes'in mağduriyetinden kendine siyasi rant çıkarmaya çalışıyor. Başka kapıya. Başka kapıya. Dediği gibi yirmi beş kuruşa simit yok öyle yirmi beş kuruşa. Erdoğan simiti yirmi lira yaptı çünkü.
Efendim, bugün çok önemli bir İstanbul'da casusluk.
İmamoğlu ile ilgili bir soruşturma başladı.
Bugün çok önemli bir gelişme oldu. Ekrem İmamoğlu bu sefer de casuslukla suçlanıyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamada dikkat çeken bir husus, Hüseyin Gün'le ilişkilendirerek bu kişinin de terör örgütleriyle irtibatlı olduğu iddiasını dile getirmişler. Terör örgütü irtibatı iddiası İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne dönük bir kayyum riskini ortaya çıkarır mı?
Çıkarmaz. Açıkçası şunu söyleyeyim. Bu kayyum tartışması köpürtmeye çalışanlar var tabii. Oradan ne ümit ediyorlar? Zaten Ekrem İmamoğlu bir terör suçlamasıyla tutuksuz olarak yargılanıyor. Bırakın yargılanmayı, yani daha doğrusu iddianame bekliyor. Soruşturmayı terörden açıldığı anda kayyum atama imkanı her zaman var biliyorsunuz. Ve oradan bir kayyum atama niyeti bu milletin vicdanından öyle bir geri döndü ki ona cesaret edemediler zaten. Yapacaksa her zaman kayyum atayabilir ama bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne işte kongresini yok sayma girişimi ortadan kalkınca borsa yüzde beş yukarıya fırladı. Görmüyor musunuz? Ya bu sadece bu. Bir de İstanbul Büyükşehir gibi dünyanın en bilinen metropolünün Kaybettiğiniz, bir milyon farkla kaybettiğiniz şehre böyle bahane bulup kayyum atamaya kalktığınızda Türkiye'ye ne yaptığınızın farkında mısınız siz? O yüzden buna kimse ne ekonomik olarak ne siyaseten hiçbir şekilde cesaret edemezler. Edemediler, edemeyecekler. Bu millet onlara bunu yaptırmaz. Saraçhane'deki o milyonluk gece fotoğrafları niye var? Bu millet niye? Hadi bir kişi, iki kişi, on kişi, yüz kişi, bin kişi, on bin kişi getirirsin. Ama vapurları bağlamışlar, köprüleri kaldırmışlar, metroları kapamışlar. Gecenin bir yarısında bir milyon yüz elli bin kişi Saraçhane'nin etrafını drone'un çekemediği mesafeden, drone menzil dışına çıktı arkadaşlar, hepiniz oradaydınız. O yüzden kolay değil öyle o işler ama büyük bir utanmazlıkla karşı karşıyayız. O da şu: Ekrem İmamoğlu'nu terörle ilişkilendirdiler, millet olmaz öyle şey dedi. Yolsuzluk dediler, bütün anketlerde, bütün kamuoyu araştırmalarında iddiaları siyasi bulanların oranı yüzde altmışın altına düşmüyor arkadaşlar. Yüzde yirmisi yolsuzluk var diyor, yüzde yirmisi yirmi beşi toplumun. Bu kadar kara propagandaya rağmen. Geri kalan on beşi de kararsızım diyor. Karar, niyetini söylemeye belki de insanlar çekiliyor. Toplumun yüzde altmışının altmış beşini siyasi bulduğu bir soruşturmayla yolsuzluk dediler, hırsızlık dediler, iddia edemediler. Şimdi utanmadan casusluk diyor. Biz bu filmleri çok gördük. Bu FETÖ hiçbir şey beceremediğinde döner casusluk davaları açardı. İtibar. Ne oldu İzmir askeri casusluk davası? Ne oldu İstanbul askeri casusluk davası? Casus dedikleri kahraman Türk askerlerinin hepsi beraat etti. Peki Kavala yargılandı. Türk milleti adına dediler, hep birlikte ayağa kalktık salonda Silivri'de. Her ne kadar bunlar iddia edildiyse de ki FETÖ'cülerin hazırladığı iddianamelerdi başta, sonra onu kopyalamışlardı. Gezi davasından herkes beraat etti gözümüzün önünde. Herkes sevindi. Tahliyeler oldu. Bir kişiyi bırakmadılar. Ne yaptılar arkadaşlar Kavala'yı? Erdoğan'ın aklında beraat edemediği için, yargıda beraat etsen Türk milleti adına verilen karar olmuyor. Sayın Kavala'yı casusluktan o gün tutukladılar. O günden beri hala içeride. Dikkatimizden kaçmasın. Sayın Kavala casusluktan beraat etti ama o gün casusluktan tutuklayıp sonra başka dava açıp o davadan mahkum ettiler. Yani bunlar hiçbir şey yapamadıklarında en kolayı ne? Casusluk iddiasını at, onun üzerinden bir şey yarat, algı yarat, sonra arkasını toparlarsın.
Kime casus dediniz de siyaseten ispat ettiniz? Hepsi beraat etti. Ama ayıptır ya, yazıktır, günahtır yani. İnsanlara atmadık şey, leke kalmadı, bir de casusluk diyor. Casusluk arıyorsan, neden casusluk diyormuş arkadaşlar? İstanbul'un verileri varmış da bunlar paylaşılmış, yurt dışına yollanmış falan. Arkadaşlar lütfen açsınlar yirmi üçüncü Ankara Ağır Ceza, yirmi sekizinci Ankara Ağır Ceza, otuz üçüncü Ankara Ağır Ceza ve yirmi yedinci Ankara İdare Mahkemesi'ndeki davalara bir bakın. Bilhassa yirmi sekizincisinin tarafı MİT'tir. Hakan Fidan zamanında MİT'in eş zamanlı olarak Sağlık Bakanlığı'nın, Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın vatandaşlık hizmetlerinin, yani herkesin nüfus bilgilerinin, bunun yanında S G K'nın bütün bilgileri çalınmıştır. Hakan Fidan döneminde çalınmıştır. Hakan Fidan buna üstüne gitmeye korkmuştur, üstüne kalacağını bildiği için. İbrahim Kalın gelince yaptığı ilk iş bu konuda gerekli hassasiyeti göstermektir. Araları da o yüzden bozuktur zaten. Hakan Fidan bu ülkenin bütün değerli bilgilerini çaldırdı. Söylediğim mahkemelerdeki dosyalara bakarsanız bu bilgilerin tamamının, örneğin böyle isim isim veriliyor, neyse kimseye yol göstermeyelim çünkü şey yapılması. Halen daha erişimde olan bazı yerlerde bu bilgiler satılıyor arkadaşlar. Hepimizin bilgisi. Sayın Erdoğan'ın T C numarası bile konu olmadı mı arkadaşlar? Sayın Erdoğan'ın T C numarasına kadar çaldırdılar. Hepimizin T C'sini çaldırdılar. Hepimizin sağlık bilgilerini, sosyal güvenlik bilgilerini, gelir idaresinin bilgileri çalındı. Hepimizin vergi bilgileri, gelir bilgileri. Yabancı hackerların elinde. Davaları görülüyor bunlar. Neymiş? İstanbul'dan bilgi toplamış da bilmem ne yapmış. Bir de başında şey diyor. iki bin on dokuz seçimleri öncesi, iki bin on dokuz öncesi İstanbul'u siz yönetiyordunuz. Kampanyada İstanbul'la ilgili seçmen analizi yapıldıysa bundan en çok AK Parti övünüyor arkadaşlar. Mahalle mahalle, sokak sokak, ev ev seçmeni tanıyoruz, analiz ediyoruz, bilgileri var. Şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Buna yabancılar canvassing diyor, kapı kapı çalışmaya. AK Parti bundan övünüyor. Bütün partiler bunu yapabildiği ölçüde başarılı oluyor. E iki bin on dokuz sonrası İstanbul Senin projesiyle bilgi toplanmıştı. Bilmiyorum ama oku, seyirden bakıyorum. Yabancı bir server, merver, ıvır zıvır böyle bir casusluk meselesine bulaştırabilmek için elli tane takla atmışlar. Ne yapacaklar? Yeni bir yargılama yapacaklar. Milleti bu sefer de böyle ikna etmeye deneyecekler.
Çünkü işin içine casusluk koydun mu, hepimiz casusluk, bir casus olursa bu Türkiye'ye büyük kötülük yapan bir adamdır. Kimse casus sevmez. Son çare yani son FETÖ'den aldıkları son mirasta akıllarında kalan hırsız dedik olmadı, yolsuz dedik olmadı, çaldı dedik millet inanmadı, terör dedik millet ayaklandı. Dur bir de casus diyelim bakalım. Bu kadar olmaz yani. Bu ayıp, ayıp. Tenezzül meselesi diyorum ya. Buna da tenezzül ettiler. Ekrem İmamoğlu'na casus diyecek adamın bütün Trabzon alnını karışlar, bütün İstanbul alnını karışlar, bu millet alnını karışlar. Ayıptır artık yani. Evet arkadaşlar.
Efendim bu dosyadan Tele bir Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ da tutuklandı.
Özgür Bey, Tele bir.
Casusun medya ayağı dendi. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Bunu söyleyenin de hakikaten yatacak yeri yok. Şu Merdan Yanardağ bir kere de bir şeye bulaştırmayın kardeşim. Bu adamı her seferinde nasıl bir yaptığı gazetecilikle rahatsızlık yaratıyorsa Merdan Yanardağ ve Tele bir, o kadar imkansızlıklarla o sanayi sitesinin içindeki o küçücük yerde onurlu bir gazetecilik çabası var. Hepimiz görüyoruz. Nasıl bir mücadele var. Nasıl rahatsızlık yaratıyorsa her meseleye bir de Merdan Yanardağ koysunlar. İşte dört gün tutsunlar bıraksınlar. Alıp bir yıl yatırsınlar bıraksınlar. FETÖ de bundan uğraşıyordu. Daha sonra bambaşka sebeplerle de uğraştılar. Halen de uğraşılıyor. Merdan Yanardağ içinde yani herhalde koleksiyonuna bu parçayı da eklemiş oluyor. Namuslu bir gazeteciye sürmedikleri leke kalmadı ama birini de ispatlayamadılar bugüne kadar. Tele bir ailesine de geçmiş olsun diyoruz. Dayanışma duygularımızı zaten ilettik. Yanlarında olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun.